3-4 tane oldu İsmail.
Heh, gel gel. Ha, şunları ver.
Dört de vereyim.
Ver şuraya şuraya.
O kaldırıyor. İsmail gel aman şey etme oğlum.
O sağa sol belli olmaz şey yapar.
İsmail atlar dur elleme.
At at at. At.
Atlarsa ben atarım.
Öbürünü de pire sardı kaşınıyor.
Köpek bana saldırırsa siz bırakın kaçın.
Ekmek var ya. Ama ekmek verdik.
Dur bir şey yapayım.
Verdik ya şimdi şey yapmasın.
Bunların şeyini çekeyim.
Ekmek verdik ya.
He?
Ekmek verdik.
Ben de çek İsmail. Bak şimdi bak.
Ekmek verdik ya sen.
Bak İsmail bak. Şuraya çek İsmail bak. Bak bak.
Güzel hadi.
İyi köpek şundan belli olur bak. Gördün mü bak.
Evet. Mesut köyde köpek besliyor.
Havada kapacak bak. Bak havada kapacak bak.
Vay yavrum vay. Efsane ha. At at at.
Bak.
Çok güzel.
Bak.
Harika. Süper ya.
Harbiden havada kapıyor ya.
Bak.
Harika. Bu da basket oldu.
Ya gördün mü? 3'te 3.
<laughs>
Bak.
Süleyman sen de at.
Harika. Bu da süper oldu. Çok güzel.
Bu da enikleri.
Çok güzel. Ah, <laughs> yakala.
Aha geliyorlar bak geliyorlar arkadan da.
Anam biz bir de
Çoğaldı.
Kangal Vadisi oldu bura.
Ekip çoğaldı.
vallahi abi bunlar bizi
Şu altın almasın şimdi. Bunlar ne oluyor la burada? Şey. Mesut sana onu şey atarım. Orayı keser atarsın.
he aynen. <laughs> Çok güzel oldu biliyor musun?
Bunlara.
İnternete keser atarsın.
Anam bunlar çoğaldı İsmail, biz gidek bak.
Köpekler çoğaldı arkadaşlar.
Vallahi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Üçü de kangal cins. Üçü de kangal bak. Biz korkmuyoruz yani. Biz avcı olduğumuz için biz korkmuyoruz.
<laughs> Korkmuyormuş gibi yap Mesut sen.
İsmail gitme. İsmail. İsmail bir de uzatmayak gidek bak.
<laughs> Şş,
Korkmuyor sadece
Bunların
Mesut sen korkmuyormuş gibi yap ha.
küçük atıyoruz.
yok yok. Lan anam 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 anam.
<laughs> Sen korkuyorsun da korkmuyormuş gibi yap sakın. Şey yapma. Panik yapma.
Ekmek ekmek ver ekmek ver. İsmail hadi gidelim artık.
Mesut'u şimdi
Bu işi İsmail Geç Süleyman.
Kaçtı ya. İsmail hadi geldi. İsmail bir
Süleyman gel.
Şş, dur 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 yaklaşma.
Süleyman gel.
İsmail.
Yaklaş diyeceğim. Geç oğlum geçsene.
İsmail hadi.
Bu da gelsin.
Bırak artık.
<laughs> Geliyor vallahi geliyor.
<laughs> Durun yaklaşmayın.
Bak.
Yavrular size güle güle hadi bakayım. Amanın amanın. Hopluyor hopluyor zıplıyor. Gelin bana, gelin. Gelin bakayım. Sizi son kez bir çekeyim. Au üçlü afacan. Her yer köpek oldu.